Bombamızı koyalım şuraya. He, tamam. Bakalım ne olacak. Oo, oğlum çok güzel. Acaba evde uçmuş mudur?
Sıra geldi mi? Burada sıraya indirelim. Tamam.
Ah, koş koş koş. Yeni bombamız geldi. Abi, oh, koş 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 koş. Ah orada. Tamam bunu hani onu koy. O patlayamadı. Oo. Kısaca düştü bu. Öyle laf hareketler yapma bana. Al şunu. Hop. Hadi patlatalım. Hadi patlat patlat patlat. Hop. Hadi. Oo. Nereye gitti lan? Hey. Pepuk. Nereye gitti bu? Bekle. Bekle abicim. Neredesin? Neredesin ya?
Üç dakika kaldı, onunla ver. Gel.
Şunu da alayım. Şunu da arabaya koyayım. Oo, araba patlamadı. Hadi bakalım, hadi hadi. Yeni bombamız da geldi. Tamam. Alalım şunu. Kendimizi patlatalım biraz.
Çabuk, sen daha buradasın. Koş.
Oo. Lan, lan nasıl yere düştüm ben? Ana yere düşüyorum. Heh, tamam şunu da şuraya. Tamam. Al sana. Çok kadar. Dur. Ulan dostum. Dostum dur. Yeni, yeni bombamız al. Al ya bombanı. Özel tarifim bomba. Bomba tatlısı. Ulan bomba tatlısı işte. Şimdi senin ağzına sıçmaz mı ya? Oo. Ah. Kapının üstüne durdu. Ne oldu lan he? Aa, oğlum, evime girmeme izin vermiyor ya. Onu evim patlamış mı lan benim? Alalım şunu. Tamam koy. Tamam hadi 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 hadi. Hayır hayır hayır. Yakalayacak da oğlum beni. Oo, uçtum oğlum ya. Uçtum uçtum. Oo.
Sermişim.
Aa. Drift attım bildiğin. <laughs> Hey. Nerede bomba? Niye bu böyle? Al al al. Al. Tamam. Be, sanki su aha geldi. O, o patlat. Hop. Patlamadı. Heh tamam. Bu kısa süre. Oğlum yine öldüm. O çok karanlık ya. Ana. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atırsanız hoşçakalın.